Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Paribu C E O'su Yasin Oral. Yasin Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yasin Oral'la bugün aslında dijital varlık platformlarını konuşacağız. Kripto para piyasasını konuşacağız ve Paribu'nun hedeflerini konuşacağız. Son dönemde dijital varlık platformlarına önemli bir ilgi artışı var. Yine konuşacağımız konular arasında blockchain projeleri var. Türkiye'de e, kripto para yatırımcılarının profili var ve finans dünyasında yaygınlaşan dijital varlık regülasyonları çok önemli. Onları konuşacağız ama hepsinden öncesinde ben tabii ki bir girişimcilik hikayenizden başlamak istiyorum. Kısaca e, Paribu fikri, kurma fikri ne zaman oluştu, nasıl oluştu ve şu an gelinen noktada üye sayısı, işlem hacmi açısından nasıl bir şirketten bahsediyoruz?
Paribu iki bin on beş yılında aslında fikir aşamasındaydı. iki bin on altı yılında geliştirmeye başladık ve iki bin on yedinin Şubat'ında, güzel bir tarih on dört Şubat iki bin on yedide e, açılışını yaptık. E, sadece üç ay içerisinde zaten pazar lideriydik. Açtıktan sonra üçüncü ayda otuz bin üyemiz vardı. Yıl sonunda Aralık iki bin on yedi tüm dünya için kritik bir zamandı. E, çok büyük bir hype'ın e, oluştuğu bir dönemde hatırlarsınız.
Hı hı.
E, iki yüz binin üzerinde üyemiz oluşmuştu. E, çok ciddi bir yük aslında tüm bo- dünya borsaları üzerinde oluşmuştu. Bize de oluşmuştu aynı şekilde. E, geldiğimiz noktada şu an Paribu'nun yedi yüz elli binin üzerinde kullanıcısı var.
Hı hı.
E, günlük ortalama mesela Ağustos, Eylül aylarında ortalama işlem hacmimiz elli milyon dolar civarındaydı. Bu e, sadece Türkiye'de e, Türk kullanıcılarına hizmet veren bir platform için oldukça yüksek bir e, hacim diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Peki şimdi <clears throat> tabii ki ben hani fiyatlar nereye gelecek vesaire gibi sorulardan öte biraz da alt taraftaki teknoloji ve yeni, e, daha doğrusu yeni teknolojileri daha çok programda işlemeyi e, tercih ediyorum. Dolayısıyla kripto paraların günlük hayatımızda kullanımına yönelik e, her zaman e, çeşitli haberler çıktı vesaire ama e, henüz daha tam anlamıyla günlük hayatımızda kullanabileceğimiz bir e, pozisyon oluşmadı.
Hı hı.
Sizin bu noktada e, hedeflediğiniz günlük hayatta kripto paraların kullanımına ilişkin e, projeleriniz var mı?
Tabii ki e, onu açıklayayım. Önce şundan bahsedeyim. E, kripto paralar aslında felsefesi itibariyle e, normal nakit nakit e, nakitin yerine geçecek. Belki aslına bakarsanız bankacılık sisteminin transferlerin belki yerine geçebilecek bir şeyden bahsediyoruz kripto paralarda. Çıkışı itibariyle öyle. Fakat e, teknolojisi ve e, ölçeklenebilirliği sebebiyle e, maalesef bu günlük hayatta doğrudan kullanımına mümkün değil. E, bu bir süre sonra mümkün hale gelecek olsa dahi e, bunun adaptasyonu ciddi bir vakit alacak. E, Bakkal Mehmet amcaya bu posun, bu sistemin kurulması vesaire çok uzun zamanlardan belki bahsediyoruz ama çok başındayız.
Henüz daha bu anlamda yolun başındayız kripto dünyada.
Tabii e, genellikle böyle yolun başında olunan şeylerde aslında e, bu elektrikli <laughs> otomobillerde de aynı şekilde hibrit çözümler. E, ve yine bizim de bununla alakalı e, dünyada çok az e, platformun yaptığı, Türkiye'de zaten ilk biziz ve dünyadaki birkaç firmadan da biri olarak Visa ile yaptığımız bir anlaşma. Paribu Kart. E, böyle bir karttan bahsediyorum.
Normal kredi kartı,
Aslında e, debit kart diyebiliriz buna.
debit kart.
Evet. Paribu'daki bakiyelerinizi, e, hem Türk lirası bakiyelerinizi hem kripto para bakiyelerinizi rahatlıkla harcayabildiğiniz bir kript, e, e, Paribu karttan bahsediyoruz. E, tabii bunun teknik olarak lisanslı bir şekilde Türkiye'de işlem görebilmesi için Param Kart'la yaptığımız bir e, işbirliğinin ürünü günün sonunda. E, Paribu'da kullanıcı...
Param, Param da bir fintech şirketi. İki fintech şirketin birleş, birlikteliği gibi olmuş aslında.
Evet, aslında aslında tamamen öyle oldu. E, iki firmanın e, Visa ile yaptığı, yani Visa ile yapılan tabii bu uzun bir süreç, e, çok fazla prosedürü aştıktan sonra biz bu izni alabildik açıkçası. E, geldiğimiz noktada tabii şimdi klasik hep bir şey vardır. E, bu kripto parayla şey alabilecek miyiz? Kahve alabilecek miyiz?
Şimdi yönetmenimiz de kulağım onu soruyor Selçuk. Biz bu kartı kredi kartı gibi mi kullanacağız, A T M'ye mi takacağız? Biraz onları merak ediyor.
Anlatayım, <laughs> anlatayım şöyle. E, bir banka kartından, e, bir banka kartının yapabildiği her şeyi yapabiliyor olacak. Paribu bakiyenizdeki Türk liraları ve kripto paraları istediğiniz e, sıralamayla, istediğiniz miktarlarda harcayabileceksiniz. E, Visa'nın geçerli olduğu iki yüzün üzerinde ülkede bunu rahatlıkla kullanabiliyor olacaksınız. E, Paribu kart içerisinde, yani siz isterseniz Türk lirası bakiyenizi hiç kullanmayabilirsiniz. Sadece kripto para bakiyelerinizi de kullanabilirsiniz. A T M'den para çekebilirsiniz. Yine Paribu bakiyelerinizdeki e, herhangi bir Türk lirası da olabilir. Yine kripto paraları da olabilir. Çekebilirsiniz.
Şimdi biraz daha net anlama açısından soracağım ben. Ee, benim e, kartımın içinde Türk liram kalmadı ve içeride Bitcoin ya da atıyorum Ethereum var, Ripple var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ben bunu da anında harcayabiliyor muyum?
Anında harcayabileceksiniz.
Arkada nasıl çalışıyor işlem?
Arkada çalışan işlem şu. Yine Param Kart'la birlikte yapılan entegrasyonla e, milisaniyeler içerisinde Paribu e, bunu bir market işlemi gibi e, satımını gerçekleştirip anında Türk lirasına çevirip kullanıyor. Yaptığı şey aslında tamamen bu.
Yine Selçuk'un bir sorusu. Ben de soracaktım ama Selçuk yönetmenim çok ilgiyle izliyor.
Tabii.
E, komisyon nedir diyor burada.
Ee, şöyle, burada aslında e, bir komisyon uygulamamayı düşünüyoruz uzun bir süre. E, kartın, yani normal şartlarda markette sat, alım satım yaparken e, Paribu'nun ve e, borsaların uyguladığı bir komisyon var. E, kart alışverişlerinde bunu uygulamayı düşünmüyoruz. E, ve kartın maliyetlerine uzun bir süre Paribu olarak biz katlanmayı düşünüyoruz açıkçası.
Şimdi burada kripto paramı harcarken e, siz o anda e, O anki fiyattan e, bozuyorsunuz bunu.
Evet, evet, kesinlikle. Evet.
Bunlar ekstraya tabii T L olarak yansıyor.
T L olarak yansıyor. Tabii ama ne kadar fiyattan bozdurduğuyla alakalı tüm e, detayları, geçmişi e, yine Paribu üzerindeki kartınızın e, hesap hareketleri bölümünde. Aslına bakarsanız şeyle çok benzer şeyler bunlar. E, yurt dışında e, normal banka kartınızdan bir döviz alışverişi yaptığınızda hangi e, kurdan bunun e, bozdurulduğunu görebiliyorsunuz. Aynı şekilde hangi kurdan kripto paranızı bozdurmuşuz onu da görebiliyor olacaksınız.
Hı hı. Peki Yasin Bey, e, dünyada kaç ülkede var bu dediniz?
E, şöyle platform olarak mı yoksa e, nerede kullanabileceğimi?
Yok, bu kart, bu tarz kart kullanımı.
E, şöyle yani dünyada iki ya da üç firma zaten şu an iki ya da üç e, kripto para platformu Visa ile bu anlaşmayı yapabilmiş durumda. E, fakat kullanımı noktasında Visa'nın geçerli olduğu iki yüzün üzerindeki ülkede rahatlıkla kullanabiliyor olacaksınız.
Peki böyle bir kartın e, kripto para yatırımcısına ve sektöre katkısı ne olacak?
Güzel. E, çok basit. Kripto parayı günlük hayatta kullanabiliyor olacağız. Hep sorulan soru bu. Yani kripto para tam olarak ne? Bugüne kadar kripto para bir yatırım aracı olarak e, geldi. Ve kullanıcıların birçok e, kısmı halen bunu bir yatırım aracı olarak kullanıyor. Fakat yatırım aracı olarak kullandığı bu paraları artık rahatlıkla günlük hayatta da kullanabiliyor olacak.
Hatta böyle yatırım aracı olarak kullanıyor ama bir yandan da böyle hesabına indirmesi sanki çok zor bir e, yatırımmış gibi de aslında bir e, durum var bilmeyen için.
Evet, yani aslında kripto paralara bakış genelde öyle. Yani mesela çok basit bir Bitcoin şu an işte yüz binin üzerine, yüz bin T L'nin üzerine çıkmış durumda hı hı. Ve ben bir Bitcoin alamam. Yani yüz bin lira nasıl alacağım? Aslında tam sistem böyle çalışmıyor. Ee, yine kripto paraların en güzel taraflarından biri on T L'lik dahi Paribu'da on T L'lik dahi kripto para alabiliyor olmanız.
Peki e, sizin yayın öncesi konuşuyorduk, bir yeni versiyon çalışmanız var.
Evet, evet.
E, bu yeni versiyon nedir Paribu'nun? Neden böyle bir ihtiyaç duyuldu bir de?
Şöyle <clears throat> bir yılı aşkındır biz bunun üzerinde çalışıyoruz. Altyapı tamamen değişti. Ee, platformlarda çok önemli olan bir şey var. Eşleşme motoru. Bu tamamen yenilendi. Çok daha hızlı, akışkan bir eşleşme motorundan bahsediyor olacağız. Arayüzde e, kullanıcı deneyimini güzelleştirecek bazı yeniliklerimiz var. E, yine çok uzun süredir kullanıcıların talep ettiği bazı grafik e, görüntülerini üç aylık, altı aylık veyahut da yıllık görebiliyor olacaklar sistem üzerinden. Ee, fiyatların geçmişiyle alakalı, e, kripto paraların geçmiş fiyatlarıyla alakalı bilgileri görebiliyor olacaklar. E, tabii bununla birlikte kolay alsat dediğimiz kısmın gerçekten kolaylaştırılmış olması söz konusu ve hepsinin üzerine bir de e, Paribu kartın artık bu yeni versiyona entegre olmuş olması, olması ve yeni versiyon açılmasıyla birlikte Paribu kart başvuruları da e, alınmaya başlamış olacak.
Hı hı. Peki bu kart tarafında ben şey hedefleri konuşurken yedi yüz elli bin bahsettiniz.
Hı hı.
Nasıl rakamlara ulaşmayı hedefliyorsunuz? Yoksa bütün üyelere gönderecek misiniz? Mesela bankalarda şey vardı ya, müşterilere, her müşteriye kart gönderilir.
Şöyle ifade edeyim onu. Şimdi Paribu'da birkaç seviye e, K Y C dediğimiz müşterinin tanı e, politikaları var. Bunlardan e, ikinci seviyeyi aşmış olan kullanıcıların tamamı kartı alabilir durumda olacak. Biz yani kullanıcıların tamamına bu kartı yollamıyor olacağız. Onların başvuru yapmasını bekliyor olacağız. Çünkü e, kart sahibi olabilmek için alınması gereken bazı ekstra bilgiler daha olacak. E, bunların da tamamlanabilmesi için e, bu başvuruların yapılması gerekecek ve e, yıl başına kadar yapılacak tüm başvurulardan hiçbir şekilde kart ücreti alınmayacak.
Peki bu sektörde bildiğim kadarıyla altmışa yakın oyuncu var ama tabii ki hani bunların tamamının önemli borsa olduğunu söylemek pek mümkün değil. Çünkü siz de yeni gelişen bir sektörsünüz. Dolayısıyla bu tarz kartları biz önümüzdeki dönemde diğer oyunculardan da görür müyüz?
E, Paribu gibi e, kurumsal yapısına oturtmuş e, ve Visa ile bazı politikaları konuşabiliyor olacak, onların isteklerini karşıla, karşılayabiliyor olacak diğer oyuncuların da e, bizden sonra hatta belki de çok daha kolay bir şekilde bunu çıkartabiliyor olacağını görebiliriz rahatlıkla.
Ben buradan biraz da şeye de gelmek istiyorum Yasin Bey. Bütün bu tabii ki hayatımıza giren kripto paralarla birlikte blockchain diye bir teknoloji var. Bütün bu aslında konuştuğumuz kripto dünyasının arkasında yatan teknoloji de o. Sadece kripto para piyasasını etkilemiyor. Birçok sektörü etkiliyor. Bankacılıktan lojistiğe kadar, tarıma kadar birçok sektörde blockchain teknolojisinden nasıl faydalanabiliriz? Bunun orta ve uzun vadede dünyada ciddi bir dönüşüme yol, yol açacağı aşikar. Zaten bütün büyük firmalar da buralara yatırım yapıyor. Ama ben sizin e, blockchain projelerinizi merak ediyorum. Blockchain temelli önümüzdeki dönemde ne gibi projeleriniz olacak?
Ee, birkaç tane şeyden bahsedebilirim. Ee, öncelikle blockchain'in ne kadar önemli olduğunu aslında e, bugün birçok e, hem kamu kurumu hem özel sektör kavramış durumda. E, tabii zorlama blockchain projeleri yapmak da çok doğru değil. Yani blockchain e, normal şartlarda çözülemeyen e, sorunların e, çözümünde kullanılıp kullanılamayacağına bakmak gerekiyor.
Geldiğimiz noktada kripto paralar aslında blockchain'in en iyi e, hayata geçirilmiş hali e, ve bundan çok fazla da açıkçası ilerleyemedi henüz. Fakat e, sektör çok yeni, e, çok fazla proje bizi bekliyor olacak. Biz de yine aynı şekilde aslında kripto para temelli bir token ekonomisi üzerine kurulmamış, e, yarın kamu kurumları, özel sektör bir şekilde bundan faydalanmak istediğinde rahatlıkla kullanabileceği bir e, blockchain platformu oluşturmak için çalışıyoruz. Yani kendi ağımızı, Türkiye'de kendi ağımızı oluşturmak için uğraşıyoruz. E, şu ana kadar yani yüzlerce şey var, blockchain projesi var. Ve ne yazık ki Türkiye'de e, henüz bununla alakalı dişe dokunur bir proje çıkmış değil. E, biz buradaki boşluğu da e, ticari kaygılarla değil, tamamen e, olması gerektiğini düşündüğümüz için e, doldurmaya çalışıyoruz. E, tabii bununla birlikte biliyorsunuz geçen aylarda Amerika'da e, bankalara kripto para saklama izni verildi.
Evet, çok önemli bir gelişme.
Çok önemli bir gelişme ve bir gün e, aynı şey, benzeri gelişmeler Türkiye'de de olacak. E, tabii bunlar oluştuğu zaman e, bankalar bunu nasıl saklayacağı konusunda e, boşlukta kalacaklar. Yani nasıl olacak? Ben kripto paraları nasıl saklayacağım? Tabii burada da Paribu'nun e, dördüncü yılında e, o kadar büyük know-how'ı e, bir yerlere aktarmasıyla yarın bankalara faydalı olacak bazı ürün geliştirmeleri yaptığından bahsedebiliriz. Yine blockchain temelli e, saklama hizmetinin rahatlıkla verilebileceği, yarın e, kamu kurumlarının özel sektöründe bu hizmeti rahatlıkla verebileceği bir sistemi, e, sistemin hatta son e, safhasına gelmiş durumdayız. Önümüzdeki aylarda onu da açıklıyor olacağız.
Detaylarını önümüzdeki aylarda e, dinleriz sizi yine e, konuk alıp.
<laughs> Evet.
Şimdi son dört beş dakikaya giriyoruz. Birkaç tane sorum var. Biraz hızlı hızlı yanıtlayalım, üzerinden geçelim isterim. Açıkçası sizin geçtiğimiz aylarda bir tane raporunuz vardı, çalışmanız.
Hı hı.
E, bana maili düştüğünde başlık yanlış mı diye de düşünmüştüm. Çünkü hani kripto parayla ilgilenen Türkiye'de hani çok ciddi bir kesim oldu, hep konuşuluyordu vesaire ama sizin araştırma gösterdi ki yüzde birin altında bir oran. E, açıkçası ben şaşırdım e, orana.
Evet.
E, burada yüzde birin altında ama e, deneyimleyen de yüzde yetmiş iki nokta yedisi de memnun bu deneyimden. Dolayısıyla o, o tarihten bu yana artış var mı? E, oran niye bu kadar düşük? E, önümüzdeki dönemde bu artacak mı? Biraz kısaca bu konuyu değinmek istiyorum.
Şöyle çok hızlı Daha önce yurt dışı e, kaynaklı araştırmalar vardı.
O araştırmalarda daha yüksek çıkıyordu oranı.
Şimdi yani çok yüzde on beş, yüzde yirmilerden falan bahsediliyor ve biz şimdi Türkiye'nin e, en yüksek hacimli platform olarak şunu merak ediyorduk.
Evet.
Yani eğer bu yüzde on beş, yüzde yirmi ise bunlar bizden almıyor, <laughs> nerede alıyorlar bu kripto paraları?
<laughs> Doğru soru.
E, burada bir problem var. E, sonra biz işte Akademetre ile birlikte çok e, ciddi bir araştırmanın içerisine girdik. E, yani mesela o araştırmalarda Türkiye'de kripto para kullanım oranı bu kadar. E, hayır, eğer e, başlığı Türkiye'de kripto para kullanım oranı olarak atacaksak bu araştırmayı referans almamız gerekecek. Çünkü o araştırmaların tamamı online ve dijitale yatkınlığı olan e, kitle üzerinde yapılan çalışmaların ürünü. E, ve araştırmaların sonucu bizim kendi istatistiklerimizle çok örtüştü. E, gelelim yüzde yetmiş ikilik memnuniyet oranına. E, bunu da direkt şeye ba- bağlayabiliyoruz açıkçası. Ya o kadar hassasiyet e, göstererek hizmet vermişiz ki bu sektörde e, benzeri diğer e, finansal enstrümanlarda çok daha yüksek memnuniyet, yani memnuniyetsizlik var. E, burada çok daha düşük olması tamamen bizim bu konuda ne kadar e, hassas davrandığımız, e, müşteriyle gerçekten ne kadar yakın ilgilendiğimizin neticesi olarak yorumlayabiliyorum ben onu.
Burada bence hani sektörün yeniliğinden, yeni bir ekosistemden bahsederken <clears throat> regülasyonlar çok önemli konular. Bir ekosistemin de en sağlıklı gelişmesi ve sürdürülebilir olması için de bu regülasyonlar doğru ve zamanında olmalı.
Evet.
Bu piyasada belli ülkelerde önemli regülasyonlar var ama hala e, regülasyon ihtiyacı olan çok da fazla ülke var. Sizin bu regülasyon konusunda çalışmalarınız olduğunu biliyorum, önerileriniz olduğunu biliyorum. Bu konuda nasıl bir yol izlenmeli? Çünkü bizim geçmişte farklı alanlarda, yatırımcıların çok gittiği alanlarda e, hoş olmayan tecrübelerimiz var.
Evet. Ee, şöyle, öncelikle şeyden bahsedebilirim. Ee, Statistiğin, yurt dışında statistiği bir kurumun yaptığı bir araştırma var. on beş ülkenin regülasyonlarını araştırdığı bir kaynak vardı. Biz onu Türkçe'ye çevirdik. Şu an Pariblog'da e, ücretsiz indirip herkes inceleyebilir durumda. Bunu e, tüm kamu kurumlarıyla da paylaştık, paydaşlarla. E, nasıl olması gerektiği hakkında e, aktif bir şekilde e, fikir alışverişinde de bulunuyoruz. E, şimdi tabii aslında regülasyon nedir? Ne işe yarar? Önce oradan bir bakmak lazım. Yani insanlar şeyi karıştırıyorlar çünkü. Regüle olan regüle, regülasyon varsa bu işte yasak değildir. Burada aslında yasağı veya yasak değili konuşmuyoruz. Bu iş yapılıyor zaten. Aktifte akan bir şeyden bahsediyoruz. Sadece kural setlerinin doğru konması gerekiyor. Yani biraz önce bahsettiğiniz altmışın üzerinde platformun şu an burada hizmet veriyor olması aslında regülasyon e, olmamasından, kural setlerinin oluşmamasından kaynaklanıyor.
E, kural setleri oluştuğunda o e, gereksinimleri karşılayamayacak bir sürü platformdan bahsediyor olacağız. Ve yine aynı şekilde o gereksinimleri karşılayamayacak bir sürü kripto paradan bahsediyor olacağız. Sadece platformlar için konuşmuyoruz. Yani burada şu an yedi binin üzerinde kripto para var dünyada. Ee, bizde sadece yirmi iki tanesi var. Biz yine aynı hassasiyette inceleyip e, yayınlıyoruz bazı kripto paraları ama ya, regülasyon da bunları sınırlayacak ve şunları yayınlayabilirsiniz, şunları marketten açabilirsiniz, şunları açamayacaksınız e, gibi kural setleri koyacak. E, ve açıkçası çok uzun e, süreceğini düşünmüyorum buradaki regülatif gelişmeleri.
Hı hı. Peki son iki sorum olacak. Bir hızlıca geçtiğimiz günlerde UNICEF'le bir bağış konusunda bu blockchain üzerinden kripto para temelli bağış haberleri benim çok dikkatimi çekti.
Hı hı. <laughs> Evet.
Sizin de bir çalışmanız oldu. O proje nasıl gidiyor? Ne amaçlanıyor o projede? Kısaca onu alayım.
Şöyle, bu projede aslında kripto paralarla e, ya orada bir sürü yatırım yapan e, kitle var ve bu kitlenin e, bir şekilde sosyal sorumluluğun içerisine girip giremeyeceğini e, görmek istedik. Çünkü biz e, Paribu olarak en başından beri aslında bu sosyal sorumluluk işinin içerisinden hiç çıkmadık. E, bir şekilde hem Paribu platformunu hem de blockchain, aslında yaptığımız, geliştirdiğimiz blockchain projesinin bir tarafı da bu K S S'lere bakıyor. Yani e, bunların hepsini şeffaf bir şekilde nasıl yürütebiliriz'i bir başlangıcı aslında bu. E, sadece başlangıç. Önümüzdeki günlerde çok daha güzel haberleri e, duyuyor olacaksınız diye temenni ediyorum.
Biz de merakla bekliyoruz. Yasin Bey, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız.
Ben, ben teşekkür ederim.
Finansal teknolojinin bugün sonuna geldik. Konuğumuz Paribu C E O'su Yasin Oral'dı. Yasin Oral'la birlikte aslında genel anlamda kripto paraların günlük hayatta nasıl kullanıma geçeceğini konuştuk ki önümüzdeki günlerde bir kartla kullanmaya başlayacağız. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.